Arkadaşlar bugün video çekiyorum. İlk önce PUBG oynayacağız arkadaşlar. Bugün 4 tane video çekeceğiz. Tabii ki de arkadaşlar ben video çekemiyorum. O yüzden yanıma ablamı getirdim. Ablam var, Eylül. O bana şey yapacak. Arkadaşlar abone olmayı kesinlikle unutmayın. Dünkü videodan iki tane abone gelmiş. Bu nedir? Bu nedir? 100.000 olsun ya. O zaman 100.000 olsun dedim, 100.000 oluyormuş ama olmaz. Arkadaşlar 100.000 yapalım bugün. O zaman kanalıma bir bakıyorum şimdi. Blanket Opo çekiyorum.
Blackpink.
Kanal açtın mı?
Asıl kediye benzedi.
Kanal açtın mı kanal? Kanal açtın mı?
Yok.
Şu an ben boşuna boşuna yapıyorum.
Var zaten senin hesabın.
Hayır hayır, bu babaannemin telefonu değil.
Tam annenin yakın hesabı var.
Yok yok.
Tamam bu benim hesabım.
Benim hesabım yok.
O annenin iki istiyormuş.
Hayır ya Eylül.
Başka hesap nasıl açayım? Sıra bir hesabım varsa.
Of ya of. Anneme söyleyeceğim hesabını silsin.
Mobizen açık Sıraç, herkes görür seni.
Arkadaşlar 2 dakika durduracağım.